Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Beto programını tanıtacağım. Öncelikle Beto programının ilk giriş şifresi admin'dir. Admin şifresiyle giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra sizi ilk restoran tipi sistem karşılayacaktır. Eğer siz market, teknik servis veya toplu SMS sistemini kullanmak istiyorsanız Beto, ayarlar, mağazalar, merkezi düzenleyerek buradan mağaza cinsini değiştirebilirsiniz. Mağaza cinsini değiştirip kaydettikten sonra programı bir kere kapatıp açmanız yeterlidir. Şimdi sizlere ürünleri eklemeyi, kategori oluşturmayı öğreteceğim. Öncelikle Beto sekmesinden, katalog, kategoriler sekmesinden buraya kategori ismini giriniz. Örnek olarak sıcak içecekler yazıyorum. Kategoriyi oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi ürün eklemeyi gösteriyorum. Ürünler ve hizmetler sayfasına giriyorum. Buradan ekleye basıyorum. Ve buradan ürünün ismini yazıyorum. Ürünün KDV oranını seçiyorum. Buradan da alış fiyatım örnek veriyorum 5 TL. Satış fiyatım da 10 TL olsun. Sonra aşağıdan da kategorisini seçiyorum. Ve kaydet diyorum. Stok adeti eklemek istiyor musunuz diye bir uyarı çıkıyor. Buna evet diyerek tamam diyerek buradan da stok girişini yapabiliyorsunuz. 1000 tane kayıt girdim. Gördüğünüz gibi çay 1000 adet 5 lira ve 10 lira satış olarak gözükmektedir. Burada sayfayı kapattıktan sonra fiyat değişikliğinin algılandığını ve sistem QR menüye güncelleyecek olarak size bir uyarı veriyor. Tamam diyorsunuz ve QR menü sisteminde güncellenmesini bekliyorsunuz. Ve QR menü sisteminde güncelleme başarılı olduktan sonra şuradan bir test edelim. Sıcak içecekler ve çay. Gördüğünüz gibi insanlar da telefondan okuttuğunda bu şekilde fiyatları görebilecekler. Buradan herhangi bir başka bir özel bakalım. Özel soğuklara bakalım mesela. Bu şekilde tamamen programdan gönderiyorsunuz bunları. Herhangi bir menüye girmenize gerek yok. Şurada QR menü sistemine girdikten sonra resimleri de buradan gönderiyorsunuz.
Burada görebiliyorsunuz ürünlerinizi. Göndermek istediğiniz ürüne tıklayıp buradan resim göndere basarsanız bilgisayarınızdaki resminizi gönderebilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar, çok basit kullanımı. Şimdi gün sonunda da kasaya tıklayıp ne kadar satış yaptıysanız veya ne kadar işlem yaptıysanız hepsini görebilir. Ayrı ayrı nakit, ayrı ayrı bankaları da buradan görebilirsiniz. Bu şekilde toplam cironuzu görebilirsiniz arkadaşlar. İster bir günlük, ister bir aylık veya ister 5 günlük ilk iki tarih arasına girerseniz size o tarihi getirecektir efendim. Ayrıca buradan raporlar bölmesinden de en çok satılan ürünleri, mesela bugün ne satılmış vesaire gibisinden her şeyi görebilirsiniz. Örnek veriyorum, şöyle 3-4 günlük çekelim. Şurada gördüğünüz silinmiş bir ürün. O yüzden öyle gözüküyor. Denizaltı mesela 2 tane satılmış. İçecek büyük ihtimal bu. Şöyle yapalım. Mayıs'la Ağustos arasını çekelim. Gördüğünüz gibi damla sakız, Türk kahvesi 4 tane satılmış vesaire. Bunun gibi ne satıldıysa çok satılan ürünleri görebilirsiniz. Buradan da stoğunuzu takip edebilirsiniz. Ayrıca ürün ve hizmetlerden ürünün geçmişini buradan görebilirsiniz. Ne zaman ne satıldığını, ne zaman stok girişinin olduğunu hepsini görebilirsiniz. İsterseniz ürüne buradan düzenle deyip stok alarmı verdirebilirsiniz. Yani stok alarmı ne işe yarıyor? Örnek veriyorum. Bunun şu anda stok adeti 30 olduğunu düşünün. Diyelim ki bu 20'nin altına düştüğünde bize haber versin mesela. Şöyle bir güncelleyelim. Şu anda mesela sadece stok uyarılarını göster diyelim. Bakın daha önceden yaptığım bir ürün varmış, o gelmiş. Şimdi diyelim ki şöyle geri kapattım orayı. 30 tane olan ürünümüze gelelim. Burada 30 tane olmaca 50'si yazıyor. Buradan mesela satış yapalım önce. Stoktan düşsün mesela. Ürünümüz nerede? Hangi kategoride ona bakalım arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Düzenle deyip alkollü içeceklerde gözüküyormuş.
Alkollü içeceklerde. Evet, aynı yerdeymişiz. Pardon, görmemişim. Şuradaymış. Bundan 30 tane. Şöyle de yapabilirsiniz. Yani 30 kere tıklanmaz buna. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Silelim yaptığımızı. Buradan mesela 20 adet satalım. 20 adet olmayacağı diyelim. Ve kaydedelim. Şimdi de masayı kapatalım. Nakit deyip kaydedelim. Ürünümüz stoktan da düşmüş oluyor bu şekilde. Şimdi ürün ve hizmetlere girip stoğu bitenleri, şöyle stok uyarısı olanları bize göstersin diyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya 20'nin altına düştüğü için bize listeledi. Evet arkadaşlar, birçok özelliği var. Zamanım oldukça sizlere video çekmeye çalışacağım. Herkese teşekkür ederim.